İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeniden birlikteyiz. Yaşar Nuri Öztürk Profesör Yaşar Nuri Öztürk Ramazan'a özel kitaptan aydınlığa programına devam ediyoruz. Dün akşam fıtrat ve vicdan kavramları üzerine Sayın Hocam açıklamalarda bulundu. İslam'da fıtrat nedir? Vicdanla fıtrat aynı kavramlar mıdır? Birbirine benzer tarafları nedir ne değildir? Fıtrat çok revaçta sözü edilen... Bir kavram son günlerde özellikle siyaset dünyasında. Dün akşam onu bir belli ölçüde tartıştık, irdeledik. Geldik bir başka konuya bu akşam. Bu akşam batıda eskiden e, kilisenin devlet talebi, yönetim talebi, iktidar talebi vardı. Şimdi ise böyle bir talebi yok. Şimdi İslam dünyasında İslam'ın yani caminin bir iktidar talebi var ve yoğun bir şekilde özellikle Arap dünyasında çok e, hakim vaziyette diğer İslam ülkelerinde de elinden geldiğince cami iktidar olma çabasındaki bizim ülkemizde bir ölçüde bu çerçevede değerlendirilebilir desem hocam nasıl olur? Şimdi olur da nereden baktığınıza bağlı. Şöyle verelim. Nedenlerinden başlayalım isterseniz. İktidardan hı hı. maksat belli bir ülkede iktidar olmaksa evrensel bir dinin böyle bir talebi olmaz. Ama hocam bir saniye burada bir şey sormak istiyorum. Bütün dinler toplum düzeni değil midir? Bütün insanın bireyin günlük yaşamına Bakın, kadar müdahale Bakın toplum düzeni eder. tabiri o istismar ediliyor. Hı. Bütün bütün dinler insanoğlunu yaratılışta egemen olan düzenle uyumlu hale getirmek isterler. Toplum düzeni dediğiniz zaman işte dünyada binlerce, yüzlerce en azından toplumun her biri kendine göre bir din icat eder. Siz şimdi İslam dünyasında 150 civarında ülke var. Bunların ortak koordinatlarını dinden alabilirsiniz. Ama Afrika'nın bilmem neresindeki bir toplumla Kafkasya'daki bir Müslüman toplumun hayatı aynı şartlar içinde geçmez. Onun için Kur'an-ı Kerim bir devlet şekli, bir yönetim şekli önermez. Bütün yönetimlerde egemen olması gereken evrensel ilkeler getirir. O bakımdan Batı laikliği egemen kılıncaya kadar bu kahri çekti ve kilisenin devlet talebinden büyük badirelerden, büyük ıstıraplardan sonra yakasını kurtardı. Biz kurtaramadık. Şimdi deniyor ki efendim Kur'an-ı Kerim toplumu da düzenleyen bir ki bütün dinler toplumu düzenler. Ya kişinin öz Top, yaş yaşamına birebir toplum, bile bir müdahale toplum ediyor. hayatını düzenlemeyen bir din din olmaz ki. Tamam da bu siyasi anlamda bir iktidar erkinin din tarafından kotarılması Hı -hı. veya iktidar erkini taşıyanların Allah'a vekaleten insanları yönetmesi anlamına gelmiyor. Mesela Kur'an bu kapıyı kapatmıştır. Kur'an-ı Kerim peygamberlere bile peygamberlik sıfatlarının bir icabı olarak toplumu yönetme hakkı vermez. O ayrıca verilir bir peygambere. Mesela bizim peygamberimize bu yetkiyi veriyor ama bir şartla veriyor. Toplumun yöneteceğin toplumun kadınından erkeğinden onay alacaksın diyor. Biat dediğimiz budur. Emevi bu biatı ne hale getirdi? Bakın ilk halifelerde bu var. Emevi bunu ne hale getirdi? Önce Muaviye ben iktidara gelip oturayım biatı sonradan alırız dedi. O iktidara oturduktan sonra biatı vermeyenlerin nasıl katledildikleri, yok edildiklerini biliyoruz. Bir defa burası felaket. Biat bir zapturap değildir. Olmazsa ay, olmaz. On aydır, on Ama şu anlamda yani biat etmek bir e, kesin reddedilmesi mümkün olmayan kuralları e birebir kabul bugünkü, etmek. sen bugünkü manasına takılma biatın. Dincilerin anladığı manasıyla bir ilgisi yok. Biat toplumun onayıdır. Yani sosyal akt dediğimiz hı hı. Ruso'dan beri e, keyfiyetin ta kendisidir. Fakat biat öyle bir onaydır ki bunu verenler istedikleri zaman geri alırlar. Onun için iktidara gelmek sizi ebediyen orada oturma hakkına sahip kılmaz. Şimdi dincilerin kafayı taktıkları yerlerden biri de budur. Ben geldimse diyor, ben burada ölünceye kadar, geberinceye kadar oturacağım. Gerisi bahane diyor, bahanesini, kılıfını bulamıyor. Orada zapturapt var. Değil mi? O biatı de, isteyen talebeler. etmez Kur'an. Evet. Şimdi Kur'an bir de peygambere biatten bahsederken diyor ki, Ey peygamber, Saf Suresi'nin uzun bir ayetidir bu. Yöneteceğin toplumun kadınlarından da biat alacaksın. Ona alacaksın. Peygamber olman sana onların başına devlet başkanı olma hakkını vermiyor otomatik olarak. Vermiyor. O ayrı bir iş. Onun için onlardan onay alacaksın. Orada bir ifade var. Kur'an'ın yarattığı devrimler kitabında çok geniş inceledim ben bunu. İlk defa bizim düşünce tarihimizde. İlk defa. Hiç buralara dokunmadılar. O ayetleri okudu, mezarlıkta sevap aldık dedi, kapattı gittiler. Şimdi orada diyor ki, şu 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 şartlarla sana biat verecekler. Şartlara bakın. Bir tanesi de şudur. وَلَا يَعْصِينَكَ ف۪ي مَعْرُوفٍ Doğru düzgün hareket ettiğin sürece sana isyan etmemek üzere. Beyefendi hitap peygamberedir. Yani eğer doğru düzgün hareket etmezsen, sana verilen yetkiyi kötüye kullanırsan isyan hakları vardır. Verdikleri vekaleti peygambere bu yani, peygambere peygambere suyu baştan kesmiş. Evet. Yani haşa peygambere böyle bir şey denir mi? Allah der. Sen ben diyemeyiz. O halde toplumun onayı manasına gelen biat verilir ve toplum tarafından gerekli görüldüğünde geri alınır ve indirilir. Şimdi bunu çiğnediler. Ne hale getirdiler biliyor musun bunu? İmam-ı Azam'ın hayatı pahasına savunduğu bu ilkeyi Emevilerin iktidara oturduktan sonra biat almalarına karşı çıkıyordu İmam-ı Azam. İmam-ı Azam uzmanı Mısırlı bilgin Muhammed Ebu Zehre bu nokta üzerinde hassasiyetle duruyor. İmam-ı Azam diyordu ki önce onayı versin toplum ondan sonra oraya oturun. Onlar da diyordu ki hayır biz oturacağız sonradan alacağız biatı. Sonradan almayanların ya zehirle ya kılıçla hepsi katledildi. Vermeyenlerin. Hazreti Hüseyin de bunların içindedir. yat etmediği için Yezide katledilmiştir. Şimdi demek ki peygamberlikle yani risaletle fıkhi tabirleriyle imameti Kur'an ayırmıştır birbirinden. Devlet başkanlığı. Her peygamber a priori otomatik olarak devlet başkanı değildir. Peygambere bile Kur'an Allah adına toplumu yönetme yetkisi vermez. Bu yetkiyi peygamberin kullanması için yönettiği toplumdan onay alacak. Burada da bir demokrasi bir anlamda. Bu, Kesinlikle. Kesinlikle. Özgür bir ben irade beyanı. Efendim demokrasinin metafizik dayanakları diye kitaplarımda başlıklar vardır. Bu Kur'an'ın yarattığı devrimler kitabında da vardır demokrasinin metafizikli, metafizik dayanağı olmayan hiçbir şey kalıcı olamaz zaten. Metafizik dayanaklarından biri de budur. Bir ikincisini açtın çok güzel bir yere temas ettin tam yerinde. Tabii senden o beklenir. İkinci metafizik dayanak şudur İdris Bey. Kur'an diyor ki herkes özgürce konuşacak, toplum dinleyip karar verecek tarif getirmiştir. Bana inananlar diyor Kur'an o kişilerdir ki yestemi'unel kavle feyettebi'une ehsanehu. Bütün sözleri dinlerler onun en güzeline uyarlar. Şimdi bütün sözleri dinlemeden en güzeli nasıl seçeceksiniz? Dincilik ne yapmıştır bu ilkeyi? Ben ne dersem güzel odur diyor. Onu dinleyeceksiniz. At gözlüğü takmış. Bugüne Bu böyledir kadar, demiş. Ya Atatürk Türkiye'sini, Atatürk ışığıyla aydınlanmış Türkiye'deki yönetime bakın bugün. Beni eleştiren, beyefendi 12 yıllık şu iktidarı eleştiren bir tane gazeteci ayakta durabildi mi? Biz durmaya çalışıyoruz hocam işte ne yapalım. Biz yani ben de, de dahil evet. hangimiz 20 yerden kovulmadık bugüne kadar. Doğru. Ama alnımız aktır. Şimdi bırak o, o Ama bu çok tarafı, önemli demeyin. hocam, çok önemli. Tarafı. Öyle demeyin. Ben ben burada hiç tevazu da göstermem. Şimdi gayet tabii. Ben orasını konuşmuyorum işin. O işin siyasi tarafı. Yani dinciliğin iliklerine, ruhuna, kanına, omurgasına işlemiştir bu. Bu Kur'an dışılık. Asla kendi dediğinin dışındaki seslere izin vermez ve tahammül göstermez. Bakın, başbakan sıfatı olan bir adam. Ben şimdi burada siyasi eleştiri için falan demiyorum. Tamamen fikri, felsefi planda konuşuyorum. Kusura bakmasın kimse. Ya Allah aşkına hiç olmazsa bu kadarına tahammül etsinler. Takip ediyor adam. Zapping elinde, takip ediyor. Hangi televizyonun hangi programında kendisi aleyhinde bir cümle söyledi? Kim? İdris Akyüz. Yaşar Nuri Öztürk. Açıyor telefonu anında yurt dışından veya içeriden. Alo Fatih diye meşhur evet. Oldu. Diyor ki bu ne oluyor diyor kardeşim. Kapatın durdurun bunu. Efendim gözümüzden kaçmış hemen durdurun diyor. Öbür programa değil beyefendi. Programın içinde 20 dakika kalmış programın bitişine durduruyor. Ya böyle bir vicdan sefaleti siz gördünüz mü? Tarihte bunun eşi yok. Yani ne diyor? Herkes konuşmayacak diyor. Benim izin verdiklerim konuşacak. Sonra da gidip namaz kılıyor. Namaz emreden kitap hangisi? Kur'an. Kur'an ne diyor? اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَهُ Bana iman etmiş olanların diyor, özelliklerinden, niteliklerinden biri de şudur. Onlar bütün sözleri dinlerler. Bütün sözleri dinleyeceksiniz. Yani onlara konuşma imkanı vereceksiniz. Ondan sonra en güzeline ehsanehu, en güzeline uyarlar diyor. E şimdi dincilik kimseyi konuşturmuyor ki. Kimseyi konuşturmuyor ki. Demokrasinin Metafizik Kur'an'ı temellerinden ikincisi de budur. Üçüncüsü toplumların yönetiminde Allah'a vekaleti kapatmıştır Kur'an. Topluma vekalet ilkesini getirmiştir. Biat budur işte. Allah'a vekaleti peygamberlere bile vermemiştir. Sen insanlara vekil falan değilsin diyor. Onlarca yerde bu tabir vardır. Gidin mesela benim şirk kitabıma. Gidin e, Kur'an'ı tanıyor musunuz kitabına? Bakın orada bu vekalet meselesi Kur'an'ın temel kavramlarından biridir. Bu burada da var galiba Kur'an'ın temel buyrukları. Hayır orada yoktur. Bu ayrı bir iş. Vekaleti toplumdan alacaksınız. Allah'tan vekalet alamazsınız. Allah'ın vekili olmaz. İnsan Allah'ın vekili olamaz. Peygamber dâhil olamaz. Diyor ki: Onlarca yerde müminlerin vekili sadece Allah'tır. Peygambere de diyor ki: Sen onların vekili falan değilsin. Bekçisi hiç değilsin. Zorba başlarına dikilmiş zorba hiç değilsin hafiz tabirini kullanmış. Vekil tabirini kullanmış. Musaytır tabirini kullanmış. Cebbar tabirini kullanmış. Yani onlara musallat, onlara zorbalık adan, onlara ceberut işleten biri olmadığın gibi onların vekili de değilsin diyor. Onların vekili Allah'tır. Sen sadece benim sana bildirdiğim hakikatleri onlara tebliğ et, gerisini onlara bırak diyor. Ha onları yöneteceksen, şartlar, tarihi şartlar bunu gerekli kılabilir. O zaman onlardan onay alacaksın diyor. Benim sana verdiğim peygamberlik risalet görevidir. İmamet hakkı sana vermez. Yani devlet başkanlığı hakkı vermez. Ve diyor ki kadın erkek hepsinden vekalet alacaksın İdris Bey ya. Yani o orada... 500, 500 küsürlü yıllardayız beyefendi. Bakın 2000 küsürlardayız bugün. 1600 yıla yakın zaman geçmiş. O gün söylüyor bunu. Benim sana verdiğim peygamberlik yetkisi onlara devlet başkanlığı olmanı sana otomatik vermez bu hak diyor. Onlardan onay alacaksın. Ve bu üç nokta demokrasinin de metafizik dayanaklarıdır. Tabii biz Kur'an'ı mezarlığa hapsettiğimiz için Kur'an'ın bu evrensel çehresini felsefi bir yapıya, disipline kavuşturarak insanlığın önüne çıkaracak adamları da konuşturmadığımız için tarih boyunca bunlar batıda oluştu. Şimdi batı diyor ki bunlar benim malımdır. Vallahi ve billahi onun malı değil. Bunları batıdan önce bakın demokrasinin bu metafizik temellerini de batıdan bin küsür sene önce Kur'an getirdi. Kuvvetler ayrılığını Kur'an getirdi. Karafi üzerine yaptığım çalışmada ben bunun bütün ispatını ortaya koydum. Çok enteresan hocam. Ee, sözünüzü unutmayın. Ve hemen bu şeyi söylediğinizde kadından da bu e, iradeyi diyor, alacak. Platon'un devlet eserinde tanımlar devleti anlatırken biliyorsunuz orada çiftçiler, bekçiler, yöneticiler ve kadınlar e, ilavesi var ki bu milattan önce aradan yüzyıllar geçtikten sonra hem Hristiyanlıkta milatondan evet. bugüne ne demek 2000 bin küsur yıl demek evet. yani e, insan aklıyla o zaman dinin aklı akıl ve din ilişkisi aklı olmayanın dini olur mu diye bir soru da çıkıyor buradan ama ben e, gerçekten burada e, devlet yönetime talip olma adına e, İslam'daki caminin daha doğrusu biraz daha şeye indirgersek, caminin talebini anlamakta o da şu. sıkıntı Şimdi doğuyor. Şimdi caminin talebi şudur. Caminin talebi Emevi'nin saltanat talebinin aynıdır. Bugünkü dincilerin iktidar anlayışları da onun içindir ki Emevi yönetiminin aynıdır. Ben Bugünkü dinci iktidarın hatalarını ifade ederken belki biraz ağır ama kimse kusura bakmasın yine felsefi planda. Emevi faşizmi diyorum. Hı hı. Türkiye böyle bir tabloyla karşı karşıyadır. Bunu yürütenler belki bunun farkında belki farkında değiller ama yaptıkları budur. İslam o faşizm tabirini ilk şey kullandı bu iktidar için. Michael Rubin. Evet. Michael Rubin'i biliyorsun. Beyaz Saray'ın ve Pentagon'un baş danışmanı Yahudi düşünür gazeteci yazar. Evet, biliyorum. Bu Michael Rubin ben parlamentodayken geldi, beni ziyaret etti. 4 saat konuştuk. Bu mesele de açıldı. Siz dedi bir düşünce adamı öncüsü onun ifadesiyle olarak bu iktidarın bir dinci faşizme doğru gideceğini düşünüyor musunuz? Düşünmüyorum dedim. Öyle olduğunu görüyorum. Ben de dedi öyle görüyorum. Sonra gitti yazdı bunu. Yani İslam'a faşizme gidiyor. AKP iktidarı. Sonra Avrupa Birliği'nde çok bir, bir, sürü ülkenin falan. diplomatları kullandı bunu. Kullandılar ama onlar e, ateş bacayı sardıktan sonra. Evet. Şimdi bütün dinci yönetimlerin olmazsa olmazı budur. Yani bir iktidar talebini din adına. Bu ne demektir biliyor musunuz? Din adına iktidar talebi demek Allah'a vekaleten yönetme talebi demektir. Kur'an bunu kaldırmıştır. Benim laiklik kitabımı da getirip burada bir gün konuşalım. Konuşalım hocam. Onun kıymetini bu bu toplum bilmedi benim angutlar dediğim birileri özellikle bilmediler. Şimdi kahır faturasını Türkiye ödüyor. Hocam o angutlar da çok güzel bir yaratıktır ama yani öyle hep bu argo olarak algılanır ama çok güzel de bir yaratıktır. Tabi angutlar ucuda. bakın <laughs> Biraz... Allah, Allah adildir. Angutlara fizik fotoğraf güzelliği verir. Bütün angutlar yakışıklıdır. ...içleri evet. İçleri boştur. Beyin sefaletli de mahkumdurlar. Allah adildir. Yani bana yakışıklılık vermemiş. bana da zeka vermiş akıl vermiş terkip gücü vermiş vukuf vermiş yani bunlar bedava değil e, anguta da kızmasınlar onun için söylüyorum angut yakışmasın yap neşesi yap bilir, bana ne? kızmasınlar ama böyledir işte yani. evet. en azından bizim teşbikte hata öyle. olmaz evet şimdi benim bir sözüm var diyorum ki bir yerde böyle biraz şairane bir ifadeyle Sakî ezel ezel sakisi, yaratıcı da diyebilirsin. En nadide içecekleri en bozuk görüntülü nasıl bir ifade kullanmışsam orada kaseler içinde sunar. Bu onun temel tavırlarından biridir. Öyle hem fotoğrafıyla mükemmel hem dehası, zekası ile mükemmel. Nerede o günler ya? Alexis Karel'i bilir misin? Alexis Carrel Nobel kazanmış, tıp menşeli Fransız düşünürü. Bana göre insanlığın yetiştirdiği ender evlatlardan biridir. Ben onun L'Homme S'et'en konu diye insan denen meşhul kitabını bilmiyorum belki 50 defa okudum. Benim hayatıma yön veren kitaplardan biridir. Onu bir gün burada getirip Felsefe de konuşacağız hocam. Şimdi, orada, tabii. Alexi Karel diyor ki... ...Peygamberler dahil... ...tarihin bütün yaratıcı dehaları... ...mesela, mesela şimdi buradan... ...ben kendime belki pay çıkaracağım... <laughs> ...kısa boyludur diyor. Evet. Doğru ama... ...bakar mısınız? Tarihe bakarsak... Çünkü tabiat, yani yaratıcı kudret... ...bana göre Allah... ...böyle bir peşin adalet dağıtımı yapmış. Yani... ...böyle bir yağma yok. Onun için... ...senin sözüne getireyim. Angutlar genelde yakışıklı olurlar. <laughs> Güzel. Demek ki, bu yakıştırmayı Ama yaptıklarımız... Ama o beyin sefaletleri onların alsın. yakışıklılığını... <laughs> ...onların başına... ...ıslak bir paçavra gibi çevirip... ...suratlarına vuruyor. E Şey de öyle değil mi hocam? ya? Diyojen. Pejmurde, yırtık pırtık gizlenen... ...bir küp içerisinde yaşayan... ...ama İskender'in bile... Rivayet odur, öyle anlatılır. İskender'in bile gıpta ettiği bir düşünürdü, bir filozoftu Diyoşen. O da öyleydi. Ya bu bakın, Kur'an'a bakın, Kur'an bu koordinatları veriyor. Hazreti Peygamber'i şirk kodamanları küçümserken ne diyorlar biliyor musun? E hâzellezî be'atallâhu beşerar rasûlâ. Şu istikrah ifadesine bakar mısınız? Ne diyor hocam? Türkçesine? Ha vereyim. Bu mu diyor? Şu mu Allah'ın insanlığa örnek, model, aydınlatıcı olarak gönderdiği? Bu mu diyor? Devam ediyorlar. Şu beldelerde diyor nice görkemli, nice avam gibi adamlar var diyor. Büyük adamlar var diyor. Niye onların biri değil de bu? Bu kim diyor ya? Bakar mısın? Kim için söylüyor bunu? Peygamberimiz için hmm. Ehaze allazi ba'ath Kur'an'da bak koordinatı vermiş. Uzun konuşmaz Kur'an. Bu bizim deminden beri anlattıklarımız 500 sayfa kitapta yazsan gelir işte şu şu ayete oturur. Bu mu diyor? Angutlar böyledir. Angutlardan birisi bana Türk parlamentosunun ünlü angutlarından biri bir zamanlar oradayken ben dedi ki sen dedi parti marti siyasi parti falan şu sen dedi bu boyla dedi bu işleri yapamaz. Bu bir gece lisesinden zorla birkaç senede bir diploma almış bir adam. Ama fotoğraf maşallah yani. Tamam. Dedim ki ne güzel bunu tespit ettiğine göre ben de partiyi kurdum. Bak dedim şimdi seçime girecek. On buçuk ayda seçime girecek hale getirdim. Hazır. Bütün çilesini çektim. Seçime girecek. YSK açıkladı. Gel partinin başına dedim. Senin boy dedim. Bir doksan. Bak yakışıklısın. Maşallah. artist. Sen yap. Cevap. Beyin sefaleti dedim ya işte hemen. Benim birikimim buna müsait değil dedi. Lan şimdi tuttum kendim ulan ötüz. <laughs> eğer bu eğer bu birikimle olacak idiyse o sözü bana niye dedin? Evet. Eğer boybosla olacak idiyse ben sana teklif ediyorum işte al götür. Evet. Yani karine delil demeyelim çok ağır olur. Karine arıyorsak angutlukta ilk karine fotoğraf güzelliği. Fotoğrafı güzel mi? Bu hemen karine olarak tamam, angutluğu düşüneceksin. Ve ben hiç yanılmadım burada. Yani bu tür e, içi boş, görüntüsü hoş insanlar ülkede din adına da ve dini kullanarak kendi çıkarları doğrultusunda kendi gelecekleri Dinle adına. Dinde bir, bir ilave var buraya şey İdris Bey o felaket işte. Dinde fotoğrafı o yaratılıştan gelen görüntüye ilaveten kutsallaştırılmış bir takım unsurlarla da besliyorlar. Sarıkla besliyor, sakalla besliyor, tesbihle besliyor, cübbeyle besliyor, bilmem ne melanetle besliyor falan. Değil mi? Onun için aydınlanmayı sağlayan insanları Kur'an müminlerini eleştirirken ikide bir bakarsın sakalı yok bıyığı yok ulema efendilerimiz işte falan hep buraya giderler. Yani demin dediğimiz sıfır angutlara ilaveten dinci dinci angut demiyorum onlar şeytanın çocuklarıdır. Onlar bir de bu kutsallaştırılmış unsurları ekliyorlar bunlara. Mesela şimdi buradan namaza gideceğiz. Zaten duyurmuş. Şekli yönü. O, o angut, anguti fotoğrafa ilaveten bu unsurlardan da yararlanıyor. Onun için dinciliğin, dinciliğin tasallutuna uğradınız mı? ya kurtulmanız söz konusu değildir. Öbür anguttan kurtulursunuz. Nihayet dersin ki lan sen fotoğrafın böyle de ne olacak falan. Ama Dinci angut öyle değil. Dinci diyor ki ben kutsalım. Kisve-i resul diyor adam. Tabire Allah. bakar mısınız? Allah. Tam Allahsız bir tabir. Yani peygambere bundan daha büyük hakaret olamaz. Kisve-i Resul, peygamberin kisvesi, kıyafeti. Nedir o Kisve-i Resul'ün alameti farikaları bu iblislere göre? Sarık, sakal, Arap fistanı veya takke filan neyse onlar. Peki Ebu Cehil'in bir fotoğrafını getirip oraya koysak o nedir? Kisve-i Ebu Cehil nasıldır diye sordum ben birine. O da aynıdır ama... ...ama mama yok ulan. <laughs> ama mama yok. kisve ya bu Cehil nasıldır? Milim fark var mı? Yok. O zaman demek ki Muhammed ile Ebu Cehil'i ayıran... ...kisve değil. Bunu anla artık. Evet anlayacağız. Bunu Yarın akşam devam edeceğiz buna. Ee, sevgili seyirciler bu akşam ki... ...süremiz de burada doluyor. Bu çok önemli. Yarın akşam... Peygamber bugün yaşasaydı nasıl giyinirdiği konuşacağız. İslam'ın kıyafetini konuşacağız. Yarın akşam tekrar birlikte olmak üzere aynı saatte. Hoşça kalın sevgiler.